Merhaba arkadaşlar. Şimdi size hasta bir orkidenin nasıl iyileştirebileceğini öğreteceğim. Ee, şimdi orkide ile ilgili konuşalım. Orkide parazit bitkidir. Ee, bir ağacın gövdesine yerleşir. Onun e, suyundan beslenir. Kendi fotosentezini yapar. Fakat e, kökleri için yine besine ihtiyacı vardır ve bu besinleri dediğimiz gibi ağaçtan, ağacın gövdesinden alır. Bu yüzden e, biz çiçeği evimizde saklarken onu toprağa, ayrı bir topraktır. Hani toprak bile değildir, yani tahtadır onlar. Dikkate bakarsanız görürsünüz. Nemi çok seven bir bitkidir. Genelde ölüm sebebi bunların şeydir, e, nemsiz olmasıdır. E, şimdi biz ne yaptık? Şöyle bir e, su peş, peş şeyi aldık. Fanus gibi yaptık. Üstü açılıp kapanabiliyor. E, bu dibine yine ağaç e, gövdesi yerleştirdik. İçine de bir miktar su koyduk. Sonrasında ne oldu? Kökler büyümeye başladı. Sürekli nemlendireceğimiz, nemlendirmek için sürekli su koyduk. Çok aşırı su değil tabii. Hava da alacak bu arada. Zaten bir bitkinin e, fotosentez yapması için gerekli şeyler neydi? Karbondioksit ve suydu. Kökler için gerekli olan şey neydi? Besinle oksijendi. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyümeye başladı.